Selamlar arkadaşlar. Astro numeroloji eğitiminin ilk bölümü niteliğinde olan rakamların gizemi, rakamların mitolojisi eğitimine bir rakamı ile başlıyoruz ve hızlı bir giriş yaparak İhvan-ı Safa kardeşliğinin risalelerine giriş yaparken bir, bir olması nedeniyle bünyesinde heybesinden başka hiçbir şeyi barındırmaz. Mutlak olarak bir, bir olması nedeniyle kendisinden başka hiçbir sayıya bölünemez, parçalanamaz ve sadece kendinden teşekkül etmektedir minvalinde giriş yaparlar. Tek olan sonsuz, tezahür diyarına yani dünyamıza yansımasını düşürdüğünde o yansıma, ışın, ışık, nur insanın çamurdan bedenine Rahman'ın nuru, ruhu şeklinde teşekkül etmektedir, intikal etmektedir. İhvan-ı Safa kardeşliğinin işaret ettiği kesretteki teklik açısından konuyu tahlil etmek istersek, her şeyden önce bir rakamının nasıl bir rakam olduğu hususunu açıklığa kavuşturmamız gerekmektedir. Kendinden var olduğunu ve diğer tüm sayıların birlerden teşekkül ederek bir araya geldiğini söyleyebiliriz kolaylıkla. Özüne baktığımızda bir, bir rakam değildir aslında. Tüm rakamların atası, varlık sebebi, en küçük parçasıdır diyebiliriz. Pisagorcu felsefede bir rakamı çokluğun doruğu olarak kabul edilmekteydi. Bir, monattan farklı olarak algılanıyordu ki monat bir birim olarak düşünülen parçaların toplamını göstermekteydi. Yani bir eşya, yani bir nesne, bir birim olarak her ne kadar gözükse de bu birimin içerisindeki birlerin tamamına birin nuru yansıması intikal etmekteydi. Esasında monatta bir tek olarak gördüklerimizde dahi çokluk söz konusuyken diğer rakamlara ihtiyacı olmayan bir, de ki o Allah birdir ayetindeki bir rakamıydı. Bu görüşü İbn Arabi'nin bedeller meselinde ilk bedelin düsturundan bahsederken onun benzeri yoktur ayeti ile ilişkilendirmesi ve bu durumun yani ilk olmanın kendisine ait olmasından kaynaklandığını ve zikrinin kendi makamına uygun olduğunu aktarması da desteklemektedir. Zen öğretisi perspektifinden konuya yaklaştığımızda, tahlil ettiğimizde doğanın içinde iki sonsuz olduğunu, ancak tek niteliğin var olduğunu savunduklarını görürüz. İki sonsuzun ilki aktif ya da eril, diğeri pasif ya da dişil nitelik olarak kabul edilir. İlki, birincisi saf, süptil, eter ya da ilahi ruhtur. Diğeri ise aktif prensiple birleşene kadar kendi içinde bütünüyle hareketsiz olan dişil prensip. İlahi ruh madde üzerinde etki yaparak ateş, su, toprak ve havayı üretmiştir. Ve bütün doğayı hareket ettiren başlı başına bir etkidir. Yani bir, gerek İhvan-ı Safa kardeşliğinde, gerek İbnül Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiye adlı eserinde, gerekse Zen öğretisinde hangisinde olursa olsun tüm öğretilerde mutlak olarak diğer rakamlardan farklı olarak algılanmaktadır ve diğer rakamların varlık sebebi olarak kabul edilmektedir. Ezoterik felsefeyi genel bir perspektiften, genel bir açıdan incelediğimiz zaman bir rakamına akıl dendiğini, çünkü aklın sabit ve hakim olduğunu, hermafrodit olduğunu kabul ettiklerini görürüz. Hermafrodit, Hermes ve Afrodit'ten meydana gelen bir şeye verilen isimdir. Bununla alakalı detaylı bilgiyi de eğitimin eklerinde bulunan kaynaklar kısmında edinebilirsiniz arkadaşlar. Ezoterik felsefede, ezoteristlere göre bir rakamı hem erkek hem de dişidir. Tek aynı zamanda da çifttir çünkü bir rakamına tek sayı eklendiğinde çift sayı, çift sayı eklendiğinde tek sayıyı vermektedir. Bu nedenle bir rakamı ilahi nizam ve kainatın sahibine atfedilir ki her şeyin başı ve sonudur. Fakat kendinin ne başlangıcı ne de sonu vardır. Maddenin cevheridir çünkü ikiyi üreten birin kendisidir. Pisagorcular bir rakamına kaos, gizlilik, uçurum, Atlas, Jüpiter'in tahtı veya küresi adlarını vermişlerdir. Çünkü o evrenin merkezine ikamet ederek gezegenlerin etrafındaki dairesel hareketi yönetmektedir. Bu görüşlerinden ötürü Rahman olan Allah arşa istiva etti ayetinin de kısmen de olsa Pisagorcuların bu tahayyülünü desteklediğini söylemek mümkündür. Zira Pisagorcu felsefede evrenin merkezinde bir olanın ikamet ettiği ve bir olanın tanrı olduğu, her şeyin ondan var olduğu kabulü söz konusudur.
Öyleyse bir, parçalarıyla çarpılmayan kendi kendine çarpılandır. Bu yüzden bazıları bir rakamına uyum, bazıları ise dostluk olarak adlandırır. Bu dostluk öyle sıkı bir dostluktur ki kesilip parçalanamaz. Ancak bir yalnızdır ve kendine üzülür durur. Kendinin ötesinde bir şey yoktur. Hiç eşleşmez. Bu yüzden kişisel kızmalarını kendine döndürür. Her şeyin başı, sonu birdir. Birden önce bir şey yoktur. Birden sonra da bir şey yoktur. Onun ötesinde hiç vardır ve var olan her şey bu biri ister. Bütün insanlar bir insandan, Adem'den ileri gelir ki hepsi bu bir insan yüzünden ölümlü olmuştur. Ölüm bahsi geçince İştar miti inancından bahsetmeden olmaz değerli dostlar. İştar miti inancına göre insan ruhunun 7 alemden geçerek, yani kutsal gezegen feleklerinden geçip nihayet bütün ruhani zinetlerinden soyunmuş bir vaziyette fiziksel bedene bedenlenmesi alegorisi aktarılmaktadır. Öyle ki birin nefesinden fiziksel bedene üflenen, intikal eden ruh bu süreci ölüm olarak kabul etmektedir. Bu nedenle bu alegori üzerinde de tefekkür etmek mutlaka bizlere fayda sağlayacaktır. İştar mitinde işlenen ruhun bedenlenme alegorisinin bir benzerini de Hermes mitinde görürüz değerli dostlar. Hermes'in Poimanderes ile konuşmasında Poimanderes'in aşağı doğanın vahşiliğe döndükten sonra yüksek doğanın ruhani mülkünü elde etmek için mücadele etmeye başladığı bilgisi verilir. Yani bu ne demektir? Poimanderes Hermes'e İştar mitinde olduğu gibi ruhun kanatlarını çıkarıp, yani ruhun Rahman olan Allah'ın ruhu bedeni üflemesiyle, aşağı doğaya gelmesiyle ruh fiziksel bedene bürünerek Yunus diye görünmesiyle özelliklerini, hususiyetlerini kaybettiğini aktarır. Ve insan bu yüksek doğaya, bu özelliklere sahip olmak için bu hayatta çırpınıp durur ifadesini söylemektedir. Ruhani doğanın 7 yöneticinin oturduğu 7 halkaya yükseldiği, indikten sonra yükseldiği, eğer yükselirse, bu da Hint dil felsefesindeki aslında çakralardır ki bu nedenle bu çakraların her biri esasında bir gezegenle ilişkilidir, ilintilidir. Ancak bu hususta bir başka eğitim konusudur.
Ruhani doğanın yükselirken 7 halkaya yükseldiği ve her birine aşağı kuvvetlerin uygulandığı bilgisini verdikten sonra bir inci halkada, ilk halkada, bir olan halkada ay gezegeninin oturduğu çoğalma ve azalma yeteneğini ruhani doğaya geri verdiğini belirtir ki Hint dil felsefesindeki çakra sistemindeki ilk çakra, kök çakra, cinsel organın o kısımdadır değerli dostlar. Bu yolculuğun sonunda kemale eren ve bir iken iki olan ruh ve beden esasında ne ruh ne de beden, ne ruh ne de madde olmayan mutlak hayat, saklı olan birin ilk halidir. Ruh uzayın ilk farklılaşması iken madde ise ruhun ilk farklılaşmasıdır. O ne ruh ne de madde olmayan sebepsiz sebeptir. Ezoterik felsefede sebepsiz sebep olan bir işleyen akıl kabul edilir. Bütün varlıkların tesirleri düşüncenin ve yaratımın ötesinde olan, onun bilgisi yoluyla anlaşılır ve bütün bunlardan ötürü o bir tezahürden dahi önce gelir. Bir olan ne ilk ne de sondur ama hepsidir. Hermes'in yedi halka alegorisinin tamamlayıcısı niteliğinde olan bir alegoride İbnül Arabi'nin Futuhat-ı Mekkiye adlı eserinde bulunmaktadır. İbnül Arabi yedi gök, yedi bedel ve yedi ruhaniyet alegorisinde ilk bedelde, yani birinci bedelde, birinci bedelin sorumlusunun cumartesi, sorumlu olduğu gün, cumartesi günü meydana gelen her ilmi konu ve bilimle alakalı konudan teşekkül olduğunu ve bu bedelin ruhaniyetinin Halil İbrahim'in ruhaniyetinde olduğunu aktarır. Bugün de ateş ve hava unsurunda oluşan her ulvi eser Keyvan, yani Satürn gezegeninin kendi feleğinde hareket etmesinden meydana gelirken su ve toprak unsurunda oluşan meydana gelen her sufli eserin ise Satürn feleğinin, Satürn gezegeninin bulunduğu feleğin hareketinden meydana geldiğini aktarır. Allah Teala seyyar gezegenler hakkında şöyle buyurur. Hepsi bir felekte yüzer ve başka bir ayette ise yıldız ile yollarını bulurlar buyurur.
Şu halde Allah yıldızları kılavuzluk edilsin diye yaratmıştır diyebilir miyiz acaba? Bu bedelden, ilk bedelden meydana gelen ilimler ise sebat ve durağanlık ilmi, devam ve kalıcılık ilmidir. Hasıl arkadaşlar, bir rakamının sırrını tamamen açıklamaya çalışmak faydasız olacaktır. Özellikle materyalist ve modern bilim insanları asla anlamayacaklardır. Çünkü onun bir rakamının tam bir algısını elde etmek isteyen birinin ilk önce evrensel olarak yayılmış, her an her yerde olan doğadaki sonsuz ilahi varlığı ve ikinci olarak onun gerçek özündeki elektriğin sırrının gölgelenmiş olduğunu ve son olarak da insana dünyevi planda kendisi yedi sesliden oluşan sembol olan büyük birliğin yedili sembolünden verildiğini, nefesin ise söz içerisinde biçimlendiğini şartsız kabul etmesi gerekir. Bu nedenle konuyu daha fazla uzatmadan izah olunan tüm konular, tüm anlatılanlar göz önünde bulundurularak bir rakamını niteleyen anahtar kelimelerin pozitif olanlarının yönetici, yapan, yaratan, agresif, hırslı, cüretkar, cesur, dominant, enerjik, güçlü, yaratıcı, lider, saf, öz, kural koyucu, irade sahibi olduğunu söyleyebiliriz. Negatif kelimelerin ise uzak, uzakta olan, kibirli, otoriter, ulaşılmaz, zorba, soğuk, bağımlı, dominant, egoist, korkulan, sabırsız, kaybetmeye tahammülü olmayan, yönlendirilemez ya da tiran olduğunu söyleyebiliriz. Bir rakamının sırrını bünyesinde, heybesinde taşıyan kişilerin ise mesleki eğilimlerin genel olarak mimarlık, iş adamlığı, yöneticilik, doktorluk, girişimcilik, avukatlık, politika, başkanlık, bilim insanı olma gibi, yazar, asker gibi meslekleri tercih ettiklerini söyleyebiliriz. Sizler de kaynaklarda bulunan PDF dosyasını okuyarak, orada da atıfta bulunan kitapları temin ederek ve bu konular hakkında düşünerek, tefekkür ederek mevcutta sizlerle paylaşmış olduğum bu anahtar kelimelerin üzerine ekleme yapabilir, geliştirebilirsiniz. Unutmayın arkadaşlar, bilimde, ilimde kümülatif olarak eklemelerle büyümektedir. Benden aldığınızı benden daha ileri seviyelere taşıyabilirsiniz. Bir sonraki eğitimde görüşmek temennisiyle esenlikler dilerim değerli dostlar.